Memleketin en önemli gündemi elbette ki ekonomi. Uzun bir süredir böyle sevgili izleyiciler ama siyasetteki polemiklerden ekonomiyi konuşmaya bazen sıra gelmiyor. Bazen de siyasette yaşanan o harareti, o tansiyonu, o polemikleri anlatırken iş dönüyor dolaşıyor, ekonominin duvarına çarpıyor aslına bakarsak. Bugün de bütçe görüşülüyor biliyorsunuz. Aslında bütçe maratonu dediğimiz şey böyle Mayıs'tan bu yana yaşanan bir şey, yaşanan bir maraton. Ama şöyle de bir gerçek var. Sistem ne eski sistem, bütçe görüşmeleri de <laughs> ne o eski bütçe görüşmeleri. Bugün genel kurulda başladı görüşmeler, aralıksız olarak devam ediyor. Fuat Oktay, tabii Cumhurbaşkanlığı bütçesi olduğu için artık Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay sunumunu yaptı. Onun ardından da partilerin önde gelen isimleri, belirlenen isimler, grup başkan vekilleri, genel başkan yardımcıları kimler belirlendiyse onların da bu bütçeye ilişkin yorumlarını ekrana getiriyoruz. Sizlere de iletiyoruz. Genel kurul tabii zaman zaman da hararetli tartışmalara da ev sahipliği yapıyor. Her bütçe görüşmesinde olduğu gibi ama bu bütçelerde bakalım ne olacak? Yani dedik ya, yeni sistem. Bu sistemle birlikte işte bu bütçede görüşülüyor ve bu görüşmeler sırasında yaşanan tartışmalar ne kadar uzun sürecek? Bu tartışmalar eski bütçe görüşmelerinden ne kadar farklı? Bunun da üzerinde durmak lazım. Eskiden daha çok, yani hem hazırlanma süreci hem sonrasında görüşme süreci epey teferruatlıyken şimdi daha hızlı oluyor bir şeyler de bu hız ne kadar hayırlı, o da ayrı bir mesele. Ve tabii ki asgari ücret önemli. Asgari ücret ne kadar olacak? Şimdi bütçeyi konuşuyoruz vesaire de milletin bütçesine bakacak olursak sıkıntı büyük. İnsanlar, esnaf, işçi, emekçi bir yandan tabii ki destek bekliyorlar. Bir yandan da şu asgari ücret meselesinde ne çıkacak komisyondan, görüşmelerden, son olarak 22 Aralık'ta yapılacak o görüşmelerden gözler tabii komisyona da çevrilmiş durumda. 15'inde bir başka toplantı daha olacak ama onun öncesinde DİSK de ne istediğini açıkladı, talebini açıkladı. Birazdan bakalım. Bir yandan da tabii işte Çin'e gidecekken Maltepe'ye dönen trenimi konuşuyoruz. Bir yandan şu belediyelere yönelik yolsuzluk dosyalarına dair örneğin Ankara'da Mansur Yavaş o dosyaları açacakken AKP'li, MHP'li isimler Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'ni nasıl terk ettiler, ondan mı bahsediyoruz? İBB'de aynı şekilde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu bazı dosyalardan bahsediyor. Neler olmuş onlara da elbette ki bakacağız. Hadi başlayalım.